Herkese merhaba. Yeni vlogu yine okuldan başlatıyorum. Buraya denk geldi. Bugün e, sabahtan Didi'yi okula getirdim. Daha sonra eve gittim. Evde güzel bir kahvemi içtim. Daha sonra yulaf lapamı yedim. Ve saat on ikide çıktım evden. Tırnaklarımı yaptırmaya gittim. Doğala dönüş. Çok seviyorum böyle doğal, natürel, temiz, temiz duran şeyleri. Şurada bir kıl gibi bir şey vardı. Ee, ojeleri. Bu, bu arada şekli çok beğendim. Bir, bir önceki sefer böyle yaptırmıştım ve bundan devam etmeye karar verdim. Ee, natürel bir rengin üstüne çok böyle belli belirsiz bir ışıltılı bir renk geçildi ve gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şöyle, bilmiyorum ne kadar belli oluyor oradan ama hoşuma gitti. Bu arada ben böyle çok çok uzun aralıklarla yaptırmayı sevmiyorum. Çok fazla uzuyor ve hoşuma gitmiyor o görüntü. O yüzden iki iki buçuk haftada bir yaptırıyorum, yeniletiyorum. Ee, bir sonraki randevumu da ona göre aldım. Kız da zaten artık öğrendi beni. Ee, normalde işte üç dört haftaya kadar falan uzatabiliyorsunuz yani aralığı, o gitme aralığını. Oradan çıktıktan sonra da bir şeye uğradım, New Look'a uğradım. Aslında amacım çorap almaktı. Böyle ş-, e, eğlenceli güzel çorapları var. Üç tane çorap aldım oradan. Onları göstereyim. Şöyle bir tanesi, üç tanesi bu arada sekiz pound. Bence gayet iyi. Tanesi de üç kırk dokuzmuş. Köpekli bir çorap aldım. Güzel böyle turkuaz, mavi, yeşil bir renk üstüne şöyle köpekli bir çorap. Bir tane siyah üzerine flamingo. Çok severim flamingoları. Ve yine mavi üzerine bir koala. Koalaları da çok seviyorum. Daha önce de böyle üç tane almıştım oradan ve memnun kaldım. Severek giyiyorum. Ee, fiyatları da iyi. Dediğim gibi üç sekiz pound. Şöyle bir bordo. Artık bordo aşkımı bilmeyen kalmadı herhalde. Ben bir tane Mango'da bir böyle şal beğenmiştim. Bordo. Sepetime de attım. Bir süre orada kaldı. Onu unutmuşum ben sepetimde. Geçen gün dedim ki dur dedim alayım bari onu. Ne yazık ki bitmiş.
Biraz şöyle kendimi uzaklaştırsam mı acaba? Çok mu yakınım bilmiyorum. Hı. Ne yazık ki bitmiş. Şaşırmadım. Sadece bu arada o rengi bitmiş. İşte yeşili vardı, kahverengisi var. Ee, birkaç rengi daha vardı. Onlar duruyor. Ama sadece o harika o bordo rengi bitmiş. Ve başka hiçbir yerde yok. Tabii ki onun, yani onun gibi değil bu. Bu bunun tüyleneceğini düşünüyorum. Öyle bir yapısı var. Ama hoşuma gitti. Bir de indirime girmişti bu. on altı küsurdan, on altı doksan dokuzdan on iki buçuğa falan geliyordu. Yumuşacık ama. Böyle yumuşacık. Öyle bir yapısı var. Öyle batmayan yani. Aynı onun renginde bir bere aldım. Normalde çok bere takmam bu arada. Niye takmıyorum bilmiyorum. Çok alışkanlığım yok ama ıı, aslında takmam lazım. Çünkü e, bütün bu hastalıklar kulaklarınızı üşüttüğünüzde geliyor. Kulaklarınızı korumanız gerekiyor. E, ya bu da hoşuma gitti. Şöyle bununla da rengi aynı gördüğünüz gibi. Bunu aldım. Bunda bilmiyorum indirim var mıydı? on pound yazıyor üstünde ama bir bakacağım. Evet. Bunda da iki buçuk pound indirim varmış. O da iyi oldu benim için. Bir de şöyle üçlü bir toka aldım. Bu tarz tokaları böyle şimdi de mesela kullanıyorum. Şimdi şöyle bir metal olan var. Şöyle üç renkli siyah, kahverengi, bej tonlarında çiçek desenli. Şöyle tokalardan aldım. Hatta deneyeyim bakayım nasıl tutacak mı tutmayacak mı bilmiyorum çünkü. Aa, iyi, güzel. Tutuşu fena değil. Yarım falan topladığım, topladığım zamanlar için aldım özellikle. Bunlar da ne kadardı? altı doksan dokuz. Bunda indirim yoktu. Şimdi çıkartayım da normal kendi tokamı takayım ama. Daha sonra, daha doğrusu şeye girmeden önce, tırnak yaptırmaya gitmeden önce biraz erken gitmiştim. Bu kaşlarım benim sabitlediğim, her zaman kullandığım, daha önce belki görmüşsünüzdür videolarımda, Elf'in bir kaş sabitleyicisini kullanıyorum. İki taraflı aslında, hem kirpikler için hem kaşlar için. Şeffaf renkte. Ben ikisini de ama kaşlarım için kullanıyorum. İki tarafında, çünkü bence hiçbir farkları yok. Şöyle Elf'ten almıştım daha önce de, yani kullandım, bitti o. Onun için dedim gideyim yenisini alayım bari. Bunu aldım. üç pound bu. Elf'in bu iki taraflı dediğim gibi şeyi, kaş sabitleyicisi.
Çok güzel kaşı sabitliyor. Hiçbir dökülme benim kaşlarımda yapmadı ki genelde bu tarz mesela Refy ya da Refi nasıl okuyorsanız onu kullandığımda benim kaşlarımda inanılmaz şekilde e, dökülme problemi oldu. Çok fazla dökmüştü ki çok popüler olmadan önce almıştım ben. Kaç sene önce e, çok beklentiyle almıştım ama inanılmaz kaş, kaşlarımı dökmüştü. Buradan da şu anlaşılıyor ki çok bazen hani yüksek fiyatlarda olan her markada iyi olacak diye bir şey yok tabii ki. Şu mesela üç pound. Yani çok güzel sabitliyor ve kesinlikle hiçbir dökülme problemi ne yol açmadı kaşlarımda. Bunu aldım. Hatta bundan iki tane aldım. Şöyle. Şöyle iki tane aldım. Yani yedekte dursun. Çünkü sürekli kullandığım bir şey. Bir tane şöyle yeşil renkte bir e, korektör aldım. İşte böyle hani e, sivilceler çıkıyor, kırmızı lekeler oluyor falan. Onların üzerine şöyle pıt pıt kondurup üzerine kapatıcıyla geçmek için. En azından elimde böyle bir şey olsun diye aldım. Bunun da fiyatı beş pound'tu bu arada. Bu da Studio London'ın Super Boost Anti-Redness Color Corrector olarak geçiyor. beş pound'tu. Sonra Makeup Akademi'den yani M O A'dan iki tane şöyle dudak kalemi aldım. Renkleri çok benziyor gibi görünebilir. Aslında farklılar. Bir tanesinin adı Heartfelt. Şu koyu olan, biraz daha koyu olan. Şu açık olanın ismi de Heroic. Şöyle renkleri. Bunların da tanesi iki yirmi beş. Makeup Akademi'nin ben e, dudak kalemlerini çok beğeniyorum bu arada. Bir de yine şeyden Makeup Akademi'den aynı şöyle bir eyeliner aldım. Bu lacivert renkte bir eyeliner. Yani oradan siyah gibi görünüyor olabilir ama lacivert. Nocturnal diye bir ismi. Şöyle yani siyah görünüyor oradan ama lacivert. Şöyle elime çizsem. Yok, elimde de siyah duruyor. Bayağı siyah duruyor ya. Ama lacivert. Böyle e, benim gibi işte kahverengi ise gözleriniz böyle lacivert tarzda eyelinerları ben çok yakıştırıyorum. Ve böyle kahverengi rimelle falan güzel oluyor. Şu dudak kalemlerinin de renklerini göstermek istiyorum aslında size. Aa, çok güzelmiş. Şöyle koyu olan rengi. Şimdi açığı bir de açabilirsem onu deneyeyim.
Ha. Şu daha pembe alt tonlu, diğeri kahverengi alt tonlu. Şöyle ikisi. Güzel. Beğendim. Bu arada o şeyi söylemedim. Ee, lacivert eyeliner'ın fiyatı da üç buçuk pound'tu. Ya yıllar önce bu Essence'in ya da Essence artık nasıl okuyorsanız onun on bir numara In the Nude isimli bir dudak kalemi vardı. Ya niye kaldırdınız onu? Niye, niye, niye? O kadar severek kullanıyordum ki onu ama onu kaldırdılar. Ve onun yerine ben hiçbir kalemi bulamıyorum. Yerine koyamıyorum. Ne kadar denesem de. İşte böyle arayışlarım devam ediyor yani. Bunlar da onun gibi değil. Yani elimde artık nude renkte böyle, e, şey dudak kalemi cenneti oldu. Ama kesinlikle onun yerine bir kalem bulamıyorum. Yok. Yani niye onu da kaldırdılar bilmiyorum. En çok tutulan da renklerinden biriydi o. Bilmiyorum, belki hatırlayanlarınız vardır. Hatta evde şöyle şu kadar kaldı. Onu ne kullanmaya kıyabiliyorum ne açmaya kı-, kıyabiliyorum. Yani açsam zaten böyle şeyde kalacak. Kalem tıraşta kalacak. Yani o kadar küçüldü şu kadar. Ama keşke böyle hani tekrar onu yapsalar hemen alırım yani. Çok beğeniyordum o kalemi. Neyse işte onun yerine böyle denemeye çalışıyorum. Şimdi işte geldim, okuldayım. Lidya'nın çıkmasına bir on dakika var. Dedim size bir merhaba diyeyim. Şimdi biz kahve içmeye geldik. Ee, eşimi aldık. O dışarıdaydı. Onu aldık. Ondan sonra işte şimdi, e, Costa'ya geldik. Kahve içeceğiz. Lidya her zamanki gibi tabii ki Kinder'ini yiyor. Kindersiz asla. Biz de kahve içeceğiz şimdi. Bu arada şöyle tırnaklarımı yakından halini göstermek istiyorum. Böyle ışıkta parlıyor.
Nintendo'lar orada.
Bakarız onlara da. Önce şöyle bakalım. Ne dersin? Karar verdin mi ne alacağına? Bakıyorsun. E, hadi bakalım bak.
No, I knew it.
No.
Bak sadece ben
Ne vardı sizin? Azıcık şöyle açılın. Deskin önünü kapatmayın. T C kimlik numaranızı alayım.
Sıradan alayım. <laughs>
<laughs> Böyle değiller mi? <laughs> Stresli ortam.
Ha. Kendin, yani, kendini unuttun herhalde.
Şey, azıcık.
Müşteri bana bana şey olmuştu, sığınmıştı senin şerrinden.
Evet, evet, evet. Sizin ne vardı? <laughs> Böyle hiç yapamıyorum ya.
Ben de beni çek.
Hı.
Bir tane bu şey vardı. Bir tane, iki tane.
Hadi sen yap, bir tane geldi o.
O iPad'den bakınca kolay oluyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Anlayabiliyorsun. Ben seni yerim annem.
Hı.
Babam mı açtı sana yavrum onu?
Hı.
Ay canım benim.
Arkadaşlar, tercih kapandı.
Hı. Bu arada dün gece yapıp bitirdiğim Lego. Vallahi gece bitirdim. Hiç dayanamıyorum. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız? Bunu masanın böyle ortasına koyacağım. Şu kısmına. Onu düşünerek aldım. Çok güzel olmadı mı? Bu arada böyle bundan e, üç tane daha alıp şöyle şeyleri var. Yani böyle parçalarını yapıyorsunuz. Ve şöyle ortasından ayırıp bunları takıyorsunuz. Ve şundan da yapabiliyorsunuz. Şöyle bakın, ikiye ayırıyorsunuz. Şu şekilde yuvarlak hale de getirebiliyorsunuz. Yani şöyle oluyor. Ama ben yani işte şu halini çok sevdim. Ben böyle masanın ortasına, yani bunu yapıp da böyle bakın zaten masanın ortasına koymuşlar. Duvara asabilirsiniz.
Yani şöyle bu arada adını öğrenmek isteyenler için adı da bu. Yani kurutulmuş çiçeklerden yapılmış gibi duruyor. kırk santim bu arada. Şöyle uzunluğu. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti ve benim salonum, yani yemek odamın da şeyine uyacağını düşünüyorum. Bu arada şunları geçen gün Lydia alıp yapmıştı. Onları da içine koydum. Bunlar da lotus çiçekleri. Şöyle beyaz ve pembe bir tane böyle tomurcuk şeklinde. Bunlar da şeyler, ım, ay çiçekleri. Şöyle iki tane. Şöyle buraya koydum onları da. Güzel oldu bence. Renk kattı. Şu unicorn'u Lydia geçen gün yine yapmıştı. Geçen gün aldık bunu. Bu da çok hoşuma gidiyor. Şu ağaçla flamingoyu bu sabah Lydia bitirdi. Dün çünkü çok uykusu gelmişti. Bunları artık yapamazdı. O yüzden şöyle bir ağaç, bir de flamingo. Bu zürafa da birlikte çıktı o flamingo ve ağaçla birlikte. Bunu tabii ki Lydia hepsini yapamazdı. Babası çoğunluğunu yaptı. O böyle bir kısmını yaptı. Ee, ama geri kalanını babası bitirdi. Ve çok güzel olmadı mı? Şurası şöyle bir zürafa ailesi oldu. Burayı düzenleyeceğim tabii, böyle durmayacak. Şöyle. Boyu da bayağı uzun bu arada. Bayağı uzun. Yine bunu geçen gün Lydia ile birlikte bitirdik. Çok güzel bir papağan. Gerçekten çok hoşuma gitti bu da. Bunları güzel bir şekilde aslında böyle bir yerim olsun istiyorum. Hepsini böyle güzel bir koy, koyabileceğim. Böyle cam mekanı aslında böyle çok tozlanmayacak. Çünkü bunlar gerçekten kıymetli şeyler ve benim çok hoşuma gidiyor. Bir de Lego bir bağımlılık, e, sevenleri bilenleri mutlaka bilir. Bu arada bilmiyorum, Türkiye'de de vardır muhtemelen. Şöyle Lego'nun bir pasaportu var. Buna gittiğiniz yerlerden stamp yaptırıyorsunuz. Mesela biz en son e, Edinburgh'a gittiğimizde oradan Lego Store'undan e, işte alışveriş yaptığımızda bu stampları e, yaptırmıştık. Böyle gittiğiniz mesela ülkelerden, değişik değişik ülkelerden stamp yaptırabilirsiniz. Bu şekilde böyle bir Lego pasaportu. Buraya işte ismini, soy ismini yazıyorsunuz. Doğum tarihini yazıyorsunuz. Şöyle. Yani çok tatlı değil mi? Gerçek bir e, Lego. Yani pasaporta benziyor.
Bence güzel bir şey. Vlogu burada başlatmıştım. Burada da kapatmak istedim. Yine okuldayım. Ee, Vlogu cuma günü başlatmıştım. Bugün pazartesi. Son böyle birkaç günü birleştirerek bir vlog oluşturmak istedim sizlere. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.